Merhabalar. İkinci uygulamayla devam edelim. Ee, bu seferki yapacağımız uygulama yine basit düzeyde. Ee, dört tane noktamız var. Ama dört noktanın arasındaki üç tane hareket hepsi e, serbest hareket değil. Bakın P birden P ikiye giderken bir serbest hareket var. P ikiden P üçe giderken bir serbest hareket. Ama P üç noktasından P dörde giderken doğrusal bir hareketimiz var. Bu gibi doğrusal hareketlerde M V S komutunu kullanıyoruz. Ama serbest hareketlerde ise move hareketini komutunu kullanmamız gerekiyor. Şimdi bu çalışma yapalım. yüzde elli hızında çalışacakmış robot. El durumu ve bekleme süresi şekil üzerinde yine belirtildiği şekilde yapın demiş. File Project Wizard diyorum. Uygulama sıfır iki diyelim. yüz iki diyelim. Bu kısımları doldurmuyorum. R V iki A C'yi seçiyorum. Merkür Basic dört ve Finish diyorum. Şimdi hemen dört tane nokta pozisyon belirleyelim. Birinci pozisyonumuz şu olsun hatta. Birinci pozisyonumuz bu olsun. İkinci pozisyonumuz, biraz hızlandıralım. Biraz da şöyle. Bu da ikinci pozisyonumuz olsun. Biraz daha hareket ettiriyorum. Bu da üçüncü pozisyonumuz olsun. Biraz daha hareket ettirip bu sefer de aşağıya doğru alıyorum. Bu da dördüncü pozisyonumuz olsun. Bakalım. Birinci pozisyonumuz iki, üç, dört. bir, ikiye giderken serbest hareket, serbest hareket, doğrusal hareket yapacak. Şimdi hızımızı ayarlayalım. Override yüzde elli hızını dediği için elli yazdım. Birinci noktada bir saniye, iki saniye, iki saniye, bir saniye. Sırasıyla hemen yazalım. Move P bir ne kadar bekleyecek? bir saniye. İkinci noktaya gidelim. Ne kadar bekleyecek? iki saniye. Neden move yapıyorum? Serbest hareket. Üçüncü noktaya giderken de yine serbest hareket. Ne kadar bekleyecek? iki saniye. Ama dördüncü noktaya giderken, üçten dörde giderken doğrusal bir hareket. Bu sebepten M V S komutunu kullanıyorum. P dört. Burada da yine bir saniye bekleyip çalışmam bitecek. Satır numaralarını ekleyelim hemen.
Satır numaramı ekledim. Compile edelim. Ve set work cell diyelim. Başlangıç durumuna getirelim ve çalıştıralım. İkinci nokta üç, dört. bir, iki, üç, dört. Ufak bir sapıtma oluyor ama gerçek robot şeklinde bu olmayacaktır. Üçüncü ve dördüncü nokta. Güncellemeyi deneyelim. Bakın yapmışken gösterelim. Dördüncü noktada biraz tuhaf hareket ediyor. Dördüncü noktanın pozisyonunu biraz değiştirelim. Düzeltmeye çalışalım. Ee, şöyle yapalım. Bunu da şöyle yapalım. Şimdi dördüncü pozisyon, şunu değiştirin bakın, şu pozisyona getirelim. Diyorum ki dörde bunu yükleyeceğiz. Ne yapacağım? Accept position. Yani şu anki bilgileri dört üzerine değiştir. Bakın artık ne oldu? bir, iki, üç, dört oldu. Şimdi tekrar derlemem gerekiyor. Ve çalıştırıyorum. bir, iki, üç, dört. üçü biraz daha oynayalım. üç biraz yukarıda gibi oldu. üçü azıcık aşağı indiriyorum. Şimdi diyorum ki üçün pozisyon bilgilerini şu ankiyle değiştir. Tekrar compile ediyorum ve bir, iki, üç, dört. Bu sefer daha düzgün oldu. bir, iki, üç ve dördüncü pozisyonumuz. Hızını yavaşlatalım. Bakın on yapıyorum. Compile ediyorum. Tekrar çalıştırıyorum. Bakın yavaşladı. Evet. Bu uygulamamız da bu şekilde.